Lan bana nasıl bildirim geliyor ama? Alper doğum günü demişken karısı değil mi? Hoş geldin Moti lan, sen ilk gelir miydin oğlum? Moti bu arada uzun videoma diyeceğim de git desem şimdi sen bana yarım saat şey diyeceksin. Bak millete like attırma, izlemezlerse sıkıntı çıkar falan. Ama sen bir like at gel ya yine de hocam. Like de önemli. Moti oğlum sen bana niye söylemiyorsun? Bu bağışları falan açmak için izlenme istiyor ya. Hoş geldin Akif. Oğlum sen ölmemiş miydin la? Bu izlenmeler short videosuyla sağlanmıyormuş. Oo adamsın lan. İzlenmenin artması için şey videosu gerekiyormuş lan. Uzun video gerekiyormuş. Ben de uzun... Oğlum üç like üç yorum ne? Sakin olun. Hmm, hasta. <laughs> Ay adamsınız. Ama üç yorum iki like gördüm ben. Neyse ben senin dediğin gibi şey atayım. Ha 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 çok komik. Avık zanki zuturut aypıyrak. Evet, uzun bir cevap verdim bence, sen uzun cevap ver diyordun. Şunu gülek. Ne diyor? İkisinden birini yapacaksın. dört K saat ya da on milyon anasını. <laughs> Ben dört K saati yaparım ya. Bu arada yayın yani. Chat like atarsan sevinirim. Gel. Omega kanka aleykümselam. Alevli anka kuşu gitmeden kasma fikri. Abi niye gelmiyor Hawkins avı ya? Chat hiç zorlanmayacağım. Direkt çat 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 bitirip geçeceğim. Baban Power'la beraber. Hatta Baban Power'la oynayacağım lan. Adres falan istiyor. Antisense. Gerek yok gibi. Ney? Ney ney ne? Neyde adres istiyor? La söyle söyle. Aga bana onu anlat, bilmiyorum. Oyunun başında hiperi doldurur. Ver aga hiper olsun. Aleykümselam Murat. Fıtı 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 fıtı. Tamam tamam. Ee niye kovalıyorsun oğlum? Dönmedin mi daha yeni bana? Allah'ını yarı. <gasps> Malım ben, ben malım. Ben hıyarım.
Attığım yeri s- Bana gel bana. Rosa bana gel amına kodum gelsene. Ya gelsene. Of gelmiyor ya, bota bak ya. Botlar bile şerefsiz çıktı. Neyse chat, bota da sövmeyek ya. Anasını avradını. Oha elli kişi mi? Oğlum bak bir şey mi atıldı yine yayına? E, yirmi bire düştü. Chat abone olup like atarsanız sevinirim amık. Aa bu oyun başı bana şey yapan Tara değil mi bu? Bana laf atan Allah'ın Allah. Aleykümselam Sankbayrak. Oğlum aboneler modunu mu açmayı unuttum? Baya güzel abone geliyor da çünkü. Chat chat bu arada aa altı like olmuş. Chat uzun videoma giderseniz çok sevinirim. En son attığım uzun videoma gidin lütfen. Hayır geri giremiyorum yayına. Of illa ana sayfadan gireceğiz. Moti böyle girmenin bir yolu yok değil mi? Bir kere öyle girdiysek artık öyle girmeliyiz. Lan niye bana şeyden geliyor? Aboneler modu açık mı la? Aa ben geberdim ki. Lan gebermemişim. Short izle kendinin. Niye şu kendi shortumu izleyeyim ya? Aa baban power. Şşt. Şşt, Kurov. Kurov. Yapma. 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 Ya bir git. Siktir git bir. Ay bir şey. Neyse küfür etmek. Lan Moti'den gelmişler. Chat e, abone olur like atarsanız çok sevinirim bu arada. Abi on üçe düştü, elli kişiydi lan. Kendi şortunu izle öyle girebiliyor mu? Oğlum dur öyleyse Moti harbi öpeceğim seni. Ben de kendini şortunu izle de şeyi arsın diyor sandım. E, yo olmadı. Niye olmadı hacı, ben yönetici mod, mod gibi girmek istiyordum. Ve hangi özelliği seçtim? Destansı bir özelliğim var. Seçtiğim özelliği bilmiyorum. Doğum günüme on iki gün kaldı. Hocam hayırlı olsun. Benimkine de az kaldı ya ocağın birinde. Ben ne seçtim lan? İki vuruşa benim hiper şarjımın şu kadarı doldu. Bu normal mi yoksa ben süper dolum mu seçtim? Neyse. Shelly çarpı attı. Ben de ona çarpı atayım. Çiğ gibi girmek istiyorsan yayına like at. Beğendiklerim yerinden yayına gir. Like at. Aa tamam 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 bekle. Yapacağım. Ama her an ölebilecekmiş gibi hissediyorum. Beğendiklerim kısmından yayına gir. Beğendim. Abi adamsınız lan. Moti Murat adamsınız vallahi. Sonunda öğrendim şunu. Abone modu açıkmış. İyi bari. Chat ananı. Neyse. Sambayrak kanka yeni hesaba geçtiğimde ekleyeyim.
Hmm, Biraz dur yayında. Bir artı bin sağlık seçmişim bu arada. Has sıçtır. Ya elli altı yirmi dokuz kişi gözüküyor abi. Chat abone olursanız sevinirim yani, şey ölüm yok işin ucunda ya. Bir abone olsanız ne olacak? beş bin aboneye çok az kaldı. Bekle Şeref, senin zaten ana hesapta mod var. Yakındaki bir çalan, yakındaki bir çalan içini görek ya da görmeyek oğlum, mermi hızlı olsun. Bakayım. Aa güzel lan. Mer bir de mermi uzunluğu seçtiğim zaman upuzun mermiyle adamların deşik. Beklerim, full beklerim adamsın. Ve beklerim deyince de olmadı ama ya. Kalırım deseydim bari. Hocam böyle güzel tabir olmadı ya. Ananı satayım. Satmayayım ya da. Aa onda mermi hızı var lan. Çok hızlı geliyor. Ba! Neyse. Eyvallah. Hocam bizde zorlama yoktur yani. Değil mi Şeref? Hani seninle anlaştığımız haraç parayı niye getirmedin lan? Oğlum hani bugüne getirecektin lan? Alayım mı lan böbreğin? Allahu Ekber. Ben sana aboneyim. Bana altmış elmas alır mısın? Hocam ben daha kendime alamıyorum elmas. İleride belki, bilmiyorum. Şu an varsa bu umut, o iş zordur Umut. <laughs> Çok garip bir terim oldu. Öldüm. Pardon. Tamam. Dürülü dürülü. Chat sizlerle beraber neyli paket açalım. Bende otuz beş paket var oğlum, bitirebilir miyim acaba? Ama şu an açmayak ya. Bu çocuk Hacı Siraç Hayır Kurumu mu? Harbi ya. altmış elmasla insan mütevazı olur. Harbi. Sağlar hareketini arttırır. Ananı satayım, ben sıçtım bu haritada. Abi bu arada ya yayın tutacak gibiydi, tutmayacak herhalde. Chat ama bir like atak, bir abone olak. Yayında üç kişi var herhalde. Oo yayın gittikçe azalıyor. Ama ama ben hiç böyle istemiyorum ya. Tutsun bir yayın, ne olacak akşam açtım. Ananın. Atlarsan öperim. Brawl Pass görevleri yapar bir. Crow mu alacaktın kanka? Abi elmas vermesene Crow'a. Sen niye Crow'a elmas veriyorsun ki? Tamamcım Minacım, en oynak en göt. Allah'ım. En götü oynak sen sandık gitti geberdi bir de geberişe bak. En götü kıvrak sensin diyecektim herif ya. Tik mi denesek? Hayır hayır. Nani ya, nani denemek istiyorum.
Karakter elmas verirse bak. <laughs> Hayır harbi karakter elmas vermez mi? Altlarda gitmez. Ha. O zaman Brawl Pass aç. Ee, yüzde on kalkanı seçeceğim ya. Brawl Pass aç. Az önce para yatıramadığını söyledi. <laughs> Bence mantıklı bir seçim amık. <laughs> Hakim Bey siz orada mıydınız amık? Aa, altmış elmas mı? B P mi ucuz? Ya para yatırmadığına göre B P'nin şu an ucuz olması lazım onda. altmış liraya B P var amık. Gel, geldim yanına. Aa, ay, aksesuar. Çok iyi. Defonut noşu. Dofonsusta. Hmm, hmm. Şu. Nani'yi sevdim. Y B C'nin kulübe hiç gittin mi? Y B C'nin kulübe gitmedim. Onlar adam alıyor mu bilmiyorum. Something off. Yayını hiç tutma. Chat yayını kapayacağım. Zaten namazı kılacağım. Şerefgil'le oyun oynarım biraz. Ha şey Sambayrak kanka, bu son uzun videoma gider misin ya? Çok güzel olur yani öyle yaparsan. Can seçtim. Mermi menzilini reddettim az önce. Eyvallah. Bir like bir yorum bıraksan çok mutlu olurum. Ya video izlesen, videoyu izleyip gelsen ya, üç dakikalık video zaten. Ha Murat sen de yapsan la. Bak üç dakika video. Bir izleyip gelseniz, bir like bir yorum bıraksanız. Hoş geldin ağlama oyna. Chat. Eyvallah Sambayrak. Murat sen de yap la. Telefon buluşur. Hmm, hmm. Oha tek yedi. Urna. Ya ne diyorsun? Olur mu Murat? Murat. Ananın. Olur da be. Abi çok ihtiyacım var bak. Çocuklarım aç. Şeref sen de bütün hesaplarından izleyip bütün hesaplarından like atsan lan.
Ama izlemen de lazım. Direkt like atıp çıkma. Ne olur mu? Benim son attığım uzun video var ya. Yayınlardan kesitler, komik falan öyle şeyler. Ağır iş diyor, ne olur mu? O üç dakikalık bir video attım en son. Uzun video. Ona gidip bir like bir yorum bıraksan bir de izlesen olur mu? üç dakika zaten, hemen izleyip gelirsin. Ağlama oynaya değmedik ya. Ağlama oyuna gitti mi? Pişiyor muyuz? Ha yani bekle yarra. Ne diyorsun oğlum? İyi ki kalkan falan seçmişim ki üstüme atlarsa kafasına vurabilirim. Aferin sana. Gitmem satmam. Ha adamsın lan. Ee, ama şimdi gitmen <laughs> lazım. Ağlama oyna kanka, sen de son videoma gidip izleyip bir, bir like bir yorum bıraksan olur mu kanka? Şu an o videonun izlenmesine bayağı ihtiyacım var. Bağışları falan açabilmem için. Sıçtır. Morty seni ben ilk, ilk dörde sokmayacağım. Ant içtim. Sen ölene kadar. Ya yaparsam karlı sen mi olursun ben mi? Ee, bilmiyorum ki. Oha. Kim dedi bu arada, okuyamadım da. Aynı anda iki Mortis aldım. Chat yorum gitti amık. Hakim Bey siz orada mıydınız amık? Oh. yedi hesaptan yazarsam karlı mod isterim. Mod mu istersin? Hmm, ama ilk önce sana güven testi yapmam lazım. Tek. Tamam. Hafta sonraki yayına gelirsen veririm mod. Bir de yedi hesabından yaparsan. Ananı hasıştır. Multi ben lan. Tamam biliyorum da Moti'ye de danışmam lazım. Cumartesi ben belirli bir saat yayın açacağım. O yayına gel, vereceğim mod. Saatini ya gönderilerde atacağım akşam. Abi sen beni tanıyor mu? Bilmem, sen beni tanıyor mu? En son yazdığıma bak lo. La bekle lo. Sağ. Oğlum full kalkan sağlık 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 seçtim. Nani çok sığırcıl bir şey oldu şu an. Baksana niye lan? yedi bin beş yüz sağlığı var, yüzde yirmi kalkanı var. Üstelik sağlığı daha hızlı yenileniyor. Biri tek atmadığı sürece.
Gel buraya. Ver çocuğu artık. Oh. Murti gitti mi lan izlemeye? Harbi izlerse çok güzel olur yani yedi hesaptan. Şeref altı hesaptan, Murat yedi hesaptan. Öf. Geldi sana zaten on üç like, on üç yorum. Bizimkiler şimdiden altmış bile zaten like yorum. Oğlum o video güzel bir like alır ya. Bak tek atarım. Tek atarım. Bak başlatma, tek atarım. Hoş geldin Grox. Grox kanka bir şey isteyeceğim ya. Ben dokuz avık. Abartma aga. Kafana patlattım. Kafana patlattım bombayı. Aleyk, ale, aleykümselam. Nasıllı? Nasırlı kanka, senden bir şey isteyeceğim. Önemli. Allah çar. Nasıl oğlum? dokuz tane hesabın mı var? beş hesap varmış. Tamam kanka yine olur. Ben seni izlemeye gittin sandım patates. Canım bu arada bayağı iyi yenileniyor. <gasps> Oha yaptığım taktik. Chat yaptığım taktiği gördünüz mü? Ulti attığımdan orada beş saniyelik bir çok hızlı can şeyim kalkanım oldu. O tek attım lan. Bak çok hoş. Allah çarpsın abone oldum ama yedi yedi de olabilir, hakkını helal et. Kanka yedi ise yine iyi de benim o son şu ya yapabilirsem olur. Ha şey son benim o son short video Gorox aleykümselam. Son short video ya short demişim. Son uzun videoma gidip bir like bir yorum bırakıp izleyebilir misiniz? üç dakikalık bir video izleseniz gerçekten çok sevinirim. Gözümdeki gözler ah bende de oluyordu. Ben de bir şey sandım. Yok aga şey ondan sen onu yaptıktan sonra şeye gideceğiz. R T'nin binasına baskın atacağız. Sen bombaları hazırla. Biz şerefle yola çıktık. Oradan alırız şimdi. Abicim. Ok yapayım. Yapın kralsın. Abicim nasıl sen kralsın. Eyvallah. Gerçekten ihtiyacım var şu aralar uzun video izlenmesine. Bir de oğlum uzun videomun keşfete düşmesini istiyorum lan. Bir tane şöyle. Hayır hayır arkadan adam geliyor. <gasps> Oh ananın. Abi nasıl olabilir bu? Dur waffle'lar yenilendiyse tamam bulaş şükredeceğim.
Yenilenmemiş. Or Neyse. Chat, eğer Brawl Pass açarsam bu sezon ne olacak biliyor musunuz? Bak yüz elli waffle buradan, üç yüz waffle buradan, dört yüz elli waffle. Ne demek? Ne demek? Ee, bayağı bir waffle demek. dört yüz kırk. Yok. dört yüz elli miydi? dört yüz elli evet. Sonra bende var üç yüz elli, beş yüz, sekiz yüz waffle. Bir de daha günlük kasıyoruz. Güzel bir şekilde günlük bayağı kassam bayağı bir waffle olur. Bayağı açarım. Hatta iki yüz şimdiden açayım ya. Fazla gözüksün de oğlum. Üzülmeyeyim. otuz beş paket açmışım. Şimşekçiğim boş yapmaz mısın bir? Hmm, otuz sekiz. Abi kaç tane üçlük paket açmam lazım? yirmi iki böl sekiz tane üçlük paket açmam lazım. bin iki yüz waffle falan her türlü yaparız ya. Bak. Ben hiper şarj kostüm almazsam harbi ölürüm. Hatta chat iki yüz doksan dokuz, hayır bir elmas istiyor. Hasıştır. Bir waffle yok mu? Aa, mister P kostümü beleşe geliyor. Güzel. dokuz tane de star hediyesi alırız. Kostüm gramında değil, dokuz star hediyesi veriyorlar. Neyse chat, yayın gitmiş bu arada. Ben yayını kapatsam mı? Chatmek yok ki zaten şu an. Bozamam ya o kadar elması. Ha, belki kostüm çıkar dedim de. Çık- çıkar mı ki kostüm? Ya oğlum her etkinlikte bir elmas veriyorlar. Aç gitmesin. Hayır hayır almayacağım. Aslında var ya bir tane kırk dokuz elmaslık alsam diyeceğim de kırk dokuz elmaslık teklif gitmiş. Ya neyse gram gerek yok ya. Siktir et Keloğlan. Al bakalım bu elma. Neyse chat, Allah Allah'a emanet.